Selamünaleyküm cümle izleyici olan güzel insanlara ve aleykümselam cümle güzel insanlara. Bağcılar Yeni Mahalle'den Aksaray'a 1 saat 40 dakika otobüste yolculuk. Metronun ulaşım aracı olduğu yerde, metro ulaşım aracı olduğu yerde otobüste yolculuk yapmak akıl kârı değil. Kendi açımdan söyleyeyim en azından. Ben metronun olduğu yerden otobüse bindim. Aksaray'a 1 saat 40 dakikada geldim. Yeni Mahalle'den. Metro ile 45 dakika sürüyor. 40 dakika sürüyor. Bir aktarım olduğu halde en azından ucu kapalı bir yolculuk. Yani bilemedin en fazla bir saat sürsün. En fazla sürmez de. En fazla. Trenleri kaçırsan yine de bir saat sürsün, süremez. 40 dakika sürüyor. Evet. Ben otobüse bindim. Çok iyi yaptım. 1 saat 40 dakikada geldim. Neden otobüse bindim? Çalışma günlerim karanlıkta olduğu için, bodrumda çalıştığım için, zemin katta çalıştığım için, güneş görmediğim için dedim ki otobüste gideyim. Güneş göre göre gideyim dedim. Bana en az 40 dakika mal oldu. 40 dakika daha geç geldim en az. Bir daha mı tövbe. Metronun olduğu yerde asla ki, metro ulaşımın olduğu yerde asla ki otobüse binmek yok.